Şimdi geldiğimiz bu netice Türkiye'de sıradan bir netice değildir. Neden? Türkiye'nin siyasi şartlarını, ekonomik şartlarını, kültür şartlarını, yayın-basın şartlarını, din algılamasını, manevi algılamasını değiştirerek öyle bir toplum oluşturma noktasına gelindi ki İslam'a inandığımızı zannettiğimiz halde İslam'ın dışına çıktık. Hadiste ne diyor? Hadis-i şerif çok manidardır. Mescitler insan dolacak ama bir tane mümin çıkmayacak içinden. Halbuki iman, mescitte olanların hepsinin imanlı olması lazım. Allahu Ekber diyor, namaza duruyor. Hadise göre bu adamların kalbinde iman yok. Enteresan, devam ediyor, bitmedi. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacak ama kendini Müslüman zannedecek. İşte bizi buraya taşıdılar. Tam da buraya taşıdılar. Basın, yayın, siyaset, parti, ne bileyim her şey bu algılamayla asırlardan beri oynuyorlar Türk toplumuyla. Ve bu noktaya taşıdılar bizi.